Ay. Arkadaşlar canlı yayın yapacaktım. Normal canlı yayın yapacaktım ama canlı yayın yapmam için 50 like almam, 100 like almam gerekiyormuş. Ve 100 like için like atmanız gerekiyor. Abone de olun ki yapayım. Yani canlı yayın. Peki bugün ne yapacağız? Hikayelerimi konuşacağım. Sır denemez ama yani herkese dedim ve size demek istedim, bir hikaye konuşacağım. Tamam. Şimdi hikayeye geçiyoruz. Ben birinci sınıftayken çok küfürbazdım. Yani aslında hiç küfür etmezdim. Hiç küfür etmezdim. Hiç küfür etmezdim. Ama çok içimden geliyordu. Çünkü birinci sınıfta benim arkadaşlarım gerçekten çok gıcıktı. Hem de Mehmet Baran diye bir arkadaşım var. O çok gıcık. Yani direkt böyle tam dövmelik böyle, bir de kilolu ya. Yani onunla bir kere kavga etmiştik. Gerçekten çok kötü, kafa, kafa gözü el kafa yani her yerime saldırmıştı, bana tokat attı, ben de ona tokat attım, böyle toka toka şey yaptık, oyun oyunu. Yani kavga ettik. Öğretmene söyledim, öğretmen de ona kızdı, yarım yani bedene çıkmadı, ben de çıkmadım <laughs> daha doğrusu, çünkü bazı olayları ben yani neden kavga ettiğimizi söylüyorum. Oyun oynuyorduk. Çok saçma, küçükken çok saçma şeyler kavga ettiğimiz için. Bu yüzden kavga ettik. Dur şimdi anlatacağım. Bir tane oyun vardı. Masanın yanına geçmek yasak mıydı, yasak değil miydi hatırlamıyordum. Ama ben yasak değil diye hatırlıyordum. O yasak diye hatırlıyordu. Hayır, ben yasak değil. Yasak. Yasak değil, yasak. Yasak değil, yasak. Resmen bebek kavgası ettik. Yani birinci sınıfta olması normal. Kavgası ettik. Ve öğretmen buna da kızdı. Şu an bir şey diyemiyorum ve yani niye yaptığını da anlamadım yani. Tamam, belki ben öyle hatırlıyorum. O niye düşünmüyorsun?
Ben de beden çıkarmadı o da. Ben de çıkarmadı. Böyle işte. Şimdi başka bir hikayeye geçeceğiz. Bu gerçekten üzücü olacak. Benim yine birinci sınıfta bir arkadaşım vardı. Gülse adında. Soyadını ve diğer adını unuttum. Soyadını unuttum daha doğrusu. Çünkü yani birinci sınıfta gitmişti o. Başka eve taşınmışlardı. Ben de eskiden onu çok seviyordum. En sevdiğim sınıf arkadaşımdı. Yani gittiği zaman gerçekten çok üzüldüm. Yani geri gelmesini de istiyorum. Bazen ziyarete geleceğimi söylemişti. Ama hiçbir zaman gelmedi. Sadece birinci sınıfta gördüm. Yorumlara şöyle yazın ki sizin üzücü bir olayınız varsa anlatın. Benim bir sürü var. Hatta anlattım. Benim gözüm patladı. Ay gözüm patladı değil ya. Şurama bir gözümü şuramı göremiyordum. Yani o zamanlar gözüme bir şey olmuş, patlamış denmezdi ona. Burası şişmişti. Doktora gittik. Doktor da buraya beyaz bir şey taktı. Hatta fotoğrafı var. Hatta onun bir fotoğrafı var demiştim. Şimdi getirmeyeceğim. Ya da getireyim, dur. Getireceğim, bekle videoyu. O fotoğrafı bulamadım ama. Galiba annem silmiş. Gerçekten üzücü var.